Eskişehir'de 10 işçinin hayatını kaybetmesiyle ilgili ihmal tartışması yapılırken akıllara Buca'da bulunan Orman Yangınları İşçi Eğitim Merkezi'nin neden kapatıldığı sorusu geldi. 2019'da kapatılan merkezin bugün Türkiye'de bir benzeri yok. 15 bin kişilik eğitim kapasitesine sahipti. Ormana yakın 16 parkurlu özel bir alanda yangına hızlı müdahale eğitimi veriliyordu.
En önemli sorun eğitim konusu olarak karşımızda duruyor. Onun için birinci yol ve yöntem Buca Eğitim Merkezi'nin derhal yeniden orman yangınları mücadelesine dahil edilmesi lazım.
İşçilerin rüzgarın ters esmesiyle alevlerin arasında kaldığı açıklandı.
10 fidan gibi kardeşimizi kaybettik. Üstüne söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Peki gerçekten söylenecek bir şey yok mu? Bu ölümler önlenemez miydi?
3 ay önce girmiş bir arkadaşımızın vefatını öğrendik. Yani kısa süreli eğitimlerle bu konuda tecrübesi olmadan bu tür yangınlarla karşı karşıya kalan çalışanımız gerçekten zorlanır.